Maskot Aile'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet Fatih'le yine kaçış oyunumuzun 3. bölümünü oynuyoruz.
Selam arkadaşlar.
Hazır mısın Mehmet Fatih? O zaman ilk iki bölümdeki büyük performansından sonra 3.
Evet.
bölümde de devam edelim.
Boom. Bakalım üçüncü.
Oo.
Kolay kork.
Biz tabii ki zoru tercih ediyoruz.
Evet.
Kork diyoruz.
<laughs>
Bayağı korkunçmuş bu be.
Evet. Bir de en başta
Galiba Luna Park gibi bir yerdeyiz.
tam korka basacakken kafasını yükseğe çıkarttı.
Evet. Oo, korku tüneline girdik galiba.
Oo. Korku obiye girdik. Yani korku kaçışa. Hemen ok gösteriyor. Buradan git diyor. Gidiyoruz.
Koş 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 koş. Bu karanlık yerler ne acaba? Boşluk mu? Ne oldu?
Ay düşeceğiz zannettim ya.
Evet.
Kesin buradan buraya atlayacağız. Pardon.
Burası kaydırak pisti gibiymiş. Kaykay pisti.
<gasps> Oy.
Oo. Evet, sanırsam başlıyoruz.
Oy. Başladık.
Ve kapanlarla.
Ama ilk baştan da kapan.
Aman, orada kırmızı düğmeler de var. Onlara basacak mıyız?
Bunlar bence hayır. Bu kolay da yoktur diye düşünüyorum.
Muhtemelen.
Kesinlikle yoktur yani.
Tabii biz zoru seçtiğimiz için.
Bu kağıtlar bizi öldürüyor mu acaba?
Yok, kağıtları öldürmez. Aman, son anda değdik ve kapana kapandık.
Sol yapıp sağ yapsam olacaktı.
Evet.
Biz köşeden geçmeyi tercih ederiz. Her zaman
Aman aman. Acele etmiyoruz.
iki kere.
Ne yapıyoruz?
Acele etmiyorum.
Sakin sakin.
Acele etmiyorum zaten.
Kapanlar da çok büyükmüş ama.
Ondan dolayı ölüyoruz. Ya da bombalar olduğu için ölüyoruz. Bu bölümde zıplamayacağız bence.
Geçeceğiz, geçeceğiz.
Ben buldum.
Evet, zıplamadan da gidebiliriz belki.
Sadece bomba varken zıplayacağız.
Evet. Ama değmeyeceğiz. Kapanlara yaklaşmamamız da gerekiyor galiba.
Ama bombanın yüzünden yaklaşıyoruz tabii. Oğlum evet doğru.
Bombasız yerden gidelim. Şuradan gidelim. Buradan sağdan gidelim.
Tam da ben onu düşünmüştüm zaten.
Evet. Evet.
Aha bak şimdi.
Bak, çok güzel bir yol bulduk.
Bak ama şurası şu çizgi bile öldürebilirdi bizi.
Şuradan gidebiliriz belki. Evet.
Hop.
Evet, bak oluyor. Sağa dön.
Aa, sağdan gidiyormuşuz zaten.
Evet.
Kolay.
Hiç zıplamadan etmeden.
Oo, dün.
Oo, incecik ipte yürüyeceğiz.
Bence o kadar zor bir şey değil. Zaten
Senin için hiçbir şey zor değil zaten.
evet yani.
Baksana.
Zaten ikinci bölümde de şey yapmıştık. İkinci bölümde de koya koya gittik. Orada da ince ince, yani o da ince diyebiliriz. Bu da ince.
Evet, bu ondan daha ince ama. Bayraklar çok güzel durmuyor mu ama? Baksana rengarenk.
Bunlar evet. Yani zor. Şöyle bakıp da gidebilirsiniz bakıp. Ama onu telefondan yapın. Bilgisayardan yaparsanız çok zor.
Evet.
Ama kolaymış.
Evet.
Oo, ama bu bir şey yapıyor mu, yürüyor mu falan.
Bakalım. Yo, sabitmiş onlar da.
Çalışıyor mu? Yok. Sabit değil belki.
Kolaymış dediğimiz her bölümde yandık.
Çünkü ekran büyüyor burada. Bu arada.
Evet.
Ondan dolayı.
Ama olsun.
Ekran büyüyor, bakar mısın? Ondan dolayı biz ölüyoruz. Ben onu anladım.
Şimdi başka bir yere, başka bir boyuta geçiyoruz galiba.
Sanki bir an bir an.
Bu arada arkadaşlar, videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, yorum atmayı ve abone olmayı, zili de açmayı, videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutmuyoruz.
Hı. Evet.
Bas. Aa!
Çok kolay.
İlk atışta tek attın.
Çünkü çok kolaydı.
Helal olsun sana.
Savaş.
Oo, ne yapacağız? Oradan aşağıya mı?
Bir dakika, şuradan geçebiliyor muyuz?
Yüzerek gideceğiz.
Şuradan. Şöyle. Yok.
Yok, izin vermiyor demek ki.
İzin vermiyor oyun.
Önümüzü göremiyoruz.
Of. Hiç.
Işıkları takip edeceğiz galiba. Ama ışık da çok az var. Çok karanlık bir yerdeyiz.
Aa. Ekran hareket etmiyor zannettim.
Yok, o bir yere değdi galiba.
Aa. Ah, ışık varmış, biz görmedik.
Evet. Şu an yolumuzu bulduk.
Ne diyor? Diyor.
Butonu buldur.
Hani butonu bul. Aa, bu bir dakika, butonu bir dakika.
Hadi, evet bulduk. Bulduk butonu.
Bir dakika, butonun ışığı mı yoktu bizde, yoksa buton şimdi geldi. Ah. Butonu basıyorum olmuyor.
Evet, bas. Basılı tutacağım.
Açılmış çünkü.
Açılmış mı? Yeşile dönmemiş buton ama.
Evet.
Yeşile dönmesi gerekmiyor muydu?
Oyun öyle yapmış.
Emin misin?
Gerçekten kapı az önce kapalı değil. Kapalıydı, şimdi açık olmuş işte.
Tamam.
Yukarı çıkıyormuşuz, ben de dümdüz gittim.
Ben orayı gözden kaçırdım demek. Evet, geçmişiz. Süper.
Oo.
Burası kırılacak galiba. Ortada çatlak var. Dikkatli git.
Lavda ışık mı olur?
Olmuş.
Komik. Hop hop.
Hadi, evet, sakin.
Hop.
Çok güzel.
Göremeyenler varsa buradan şimdi görürler. Bu bir lamba. Şöyle.
Evet.
Bir lamba yani.
O orada varmış. Lav sonradan gelmiş demek ki.
Herhalde. Ondan sonra taş koymuşlar.
Evet, buraya da geçtik. Bu da kırılacak.
Çat.
Dikkat. Oo, burası da bayağı zor. Aman aşağıdaki ne öyle? Canavar palyaço.
Abi, ya bunlar nasıl da gidebiliyormuşuz? Ben gidilmiyor zannettim ya.
Evet, ilk gözükmüyor zannettim. Ben de sadece boru boru zannettim.
Aha, alacağız onu kesin. Şöyle yapınca alınıyor. Ha, oradan geçeyim.
Buradan geçiş varmış.
İyi ki de ekranı büyütmüşüm ha. Ne bu, reset mi? Evet.
Reset. Demek ki onu alacağız, bir yere götüreceğiz.
Ondan sonra yanlış yaptığımızda reset.
İkinci bölümde de öyle bir yer vardı ya, kutuları üst üste koyuyorduk.
Aa, evet, onun gibi. Ama bu öyle değil.
Bak buraya koyuyormuşuz.
Aha, ben de bir tane oynamıştım. Buna benzer. Aynı değişik şeyler alıp alıp koyuyoruz. Ben de buna benzer oynamıştım. Video çekmeden. Video çekmeden.
Önce onları mı koyacaktık acaba?
Hayır, bence böyle yapacağız. Bence.
Üstüne çıkabiliyorsan sıkıntı yok.
Ama kız bozuyor.
Bir şey olmaz. Bir kutu yanına koyarız. Yetişiyor mu? Vay.
Yetişer.
Süper. Aha, neye bindik? Balon. Dönme dolaba bindik.
Evet, en istediğim.
Aa, manzarası çok güzel.
En istediğim.
Vay, göstersene etrafı bize biraz. Bak orada roller coaster var.
Aa, şimdi bineceğiz ona galiba.
Hadi binelim.
Oo. Gözden oynayayım daha. Şuraya gelince roller coaster'ı inşallah bindirir oyun.
Tamam.
Yoksa bayağı üzülürüm. Çünkü size gözden göstermek çok isterim.
Aman. Burayı çok dikkatli geçmemiz lazım. Aşağısı çok sıcak, lavlar duruyor.
Yanmıyoruz ki.
Ve geldik, trene geldik.
<laughs> Ay düştüm.
Hadi binelim.
Şimdi roller coaster.
Oo.
Ne güzel.
Woo. Döndük.
Gözden kesinlikle.
Takla atacak mıyız acaba? Ve atıyoruz.
Kamerayı çok seviyorum.
Bitti.
Aklım karıştı.
Evet.
Kolay bir bölüm. Ama o kadar da kolay değildir diyor.
Bakalım.
O kadar da kolay değil bence. Aa, çocuk da mı korku oynuyor?
Yok.
Evet, kimmiş o? Belki bizim arkadaşlarımızdan biridir.
Aa, evet.
Arkadaşlar bu arada bizi Roblox'ta maskot aile olarak bulabilirsiniz. Arkadaş olabiliriz. Birlikte oyunlar da oynayabiliriz.
Evet tabii.
Eklemeyi unutmayın.
Evet, maskot aile yazın. Eğer bizim videoları da katılmak istiyorsanız maskot aile yazın.
Evet, evet geçtik.
Köşeden gittik. Burada hızlanacağız.
Vay. Sen oynadın mı bu bölümü daha önce?
Hayır.
Nerede anladın hızlanacağımızı?
Çünkü yeşil bir şey vardı ya. O bizi öldürmeyeceğini anladım tabii. Bir de oraya kadar nasıl atlayalım ki? Yani düşünmek kolaydı.
Doğru. Önceki oyunların tecrübesiyle fark ettim bunu da.
Ben zaten bu oyunu nasıl bulacağım ki? Zor bulunur. Hem bu arada bazı oyunların escape yazıp bulabilirsiniz.
Evet. Dur dur dur.
Bizim oynadığımız oyunları escape yazıp bulabilirsiniz.
Ayrıca oyunların isimlerini açıklamalarda da yazıyoruz arkadaşlar. Oradan da kopyalayıp direkt bölümleri bulabilirsiniz.
Evet. Evet, yeni basıp yeni. Oo, canavar var. Canavarı çok merak ediyorum. Zaten ayak iziyle göstermiş.
Arkamızda mı acaba?
Bakalım.
Evet, geliyor. Kaç, kaç, kaç.
Oo, denizdeki yaratık.
Kaç, geliyor.
Hani denizde az önce gitmiştik ya, ona benziyor.
Evet.
Denizdeki yaratığa benziyor.
Yaklaştı, çok yaklaştı.
Ama bu bizim hızı mı yoksa?
Çok yaklaştı. Evet, bizden hızlı dön. Çabuk yakalandık.
Herhalde. He, dönünce biz yavaşlıyoruz, o bizden hızlanıyor. Hızlanıyor. Evet, hemen gidiyoruz. Hop.
Şimdi yine arkamızdan geliyor herhalde.
Şöyle kestirmeden gideceksiniz ama.
Evet, yolları kısa tutup
Nereden?
nereden düz diyor.
Dümdüz. Ondan sonra sağdı galiba.
Peki bu ayak izleri bizi kandırıyor olmasın?
Hayır be. Oyun niye öyle şey yapsın ki? Demiştim.
Belki yapıyordur.
Bak demiştim.
İyi, bölümü geçtik. Hadi hadi hadi.
Burada bir boss var. Çünkü alan yoksa o kadar büyük olamaz. Düşündüm.
Evet.
Demiştim. Yani benim dediğim şeyler doğru çıkar.
Geldi.
Dibimden gelmiş.
Ve bir sürü geliyor. Diğerleri gibi bir tane değil.
Evet.
Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Ters ters geliyor.
Vur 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 vur.
Ben de bir kere oynamıştım.
Çok güzel, çok güzel.
Ah.
Fırlat, fırlat.
Aa, tarayabiliyoruz bunu.
Bir yandan 3 top çeviriyor bu arada.
Evet, gördüm.
Çevirdiği 3 topları atıyor. Ah.
Ah, arkadan geldi be. Baştan başlarsa güzel olur. Ben daha çok eğlenirim.
Neyse, gördük bu sefer.
Siz de izlerken eğlenirsiniz. Aa. Baştan başladı.
Vur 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 vur.
Baştan başladı.
Evet, baştan başlıyor zaten.
<clears throat> Bakın roller coaster olduğu yer. Hemen başlayalım. Şuradan.
Öbür taraftan da gelebilir bu sefer. Bak, öbür taraftan geldi.
Bir dakika.
Çabuk çabuk çabuk. Kenarlara yakın durmamak lazım. O iki taraftan geliyorlar ya. Bak geldi bir tane.
Şimdi bu bölümü yapacağım. Göreceksin. Burada sadece bence burada duracaksın.
Bir deneyelim, öyle deneyelim. At.
Ekranı büyütüp yaparsak daha kolay.
Ama yaklaştıkları zaman hadi bir deneyelim. Çabuk çabuk çabuk. Evet. Bayağı da kalabalık geliyorlar.
Daha kolay olur. Uf, şu küçük olanlar sadece ekran büyük olarken.
Evet. Çabuk, küçük olanlar hızlı koşuyor.
Çok hızlı. Gelsin küçük olan.
Hadi. Az kaldı bu arada. Bitti. Ve geçtik bölümü.
Bitti bu arada. Bence benim taktik gibi en başta gelin ve ekranı büyütüp şöyle vurun. Ama telefondan oynarsanız zor olur. Biraz.
Sanırsam 3. bölümü geçtik.
Nasıl? 3. bölümde miyiz?
3. bölümü bitirdik sanırsam.
Hayır, 21 daha var.
Hayır. Bölüm bölüm yapıyoruz ya oyunları.
Hı.
Bu 3. bölüm bitti galiba. Bölüm sonunu geçtik sanırsam.
Bölüm sonunu geçmedik. Komple bitirmişiz.
Evet, onu diyorum ben de işte sana. Bak bitirmişiz.
Ama bu 21'deydi. Sanki bir tane daha bölüm var.
O sıralamada öyle. O zaman ne diyoruz arkadaşlara?
Bitirdik. Hoşça kalın.
Hoşça kalın demeden önce like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, zili açmayı unutmayın diyoruz.
Ne diyoruz? Derslerin ve derslerinize çok iyi bakın.
Derslerinize çalışın, dişlerinizi fırçalayın, akşam yatarken, sabah kalkarken.
Evet. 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 Evet.
Kendinize iyi bakın, sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.